Araç Ford Connect. Müşterimiz Bursa İnegöl'den geldi. Müşterimiz işletmemize aracının genel bakımı, genel kontrol ve debriyaj seti değişimi için başvurdu. Aracımızı oluşabilecek hasar ve lekelere karşı koruma altına alıyoruz. Videomuza başlamadan önce eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımıza yorum yapıp beğenerek bize destek olabilirsiniz. Şimdi iyi seyirler. İşlemlerimiz başladı. İlk önce akümüzü ve hava filtre tasımızı söktük. Vites kollarımız söküldü. Tesisatımızı ayırdık. Şimdi debriyaj merkezimiz sökülüyor. Debriyaj merkezimiz de söküldü. Rot başı ve rotiller söküldü. Aks kafaları boşa çıkartıldı. Aynı şekilde sol aks kafası da boşa çıkartıldı. Sağ aks bağlantımızı sökeceğiz. İki tane civatası var. Sağ aksımız söküldü. Sağ aks körüğümüz bu şekilde parçalanmış. Bu değişecek. Sol aksımız da söküldü. Sol aksta bir problem gözükmüyor. Körüklerimiz gayet sağlam. Şanzıman alt sıra civatalarımız sökülüyor. Marş motoru civatalarımız da söküldü. 3 tane 13'lük civatası var marş motorumuzun. Bu şekilde ayırdık. Şanzıman kulağı sökülüyor. Ayağı söküldü. Şanzıman takozumuz da burada. Bu da şu an boşta. Evet, onu da çıkardık. Herhangi bir problem var mı Bilal Usta?
Yok, gözükmüyor.
Gözükmüyor. Tamam. Şanzıman üst takozumuz söküldü. Şimdi şanzıman bağlantı ayağımızı söküyoruz. Şanzımanımızı aşağı alırken bir yere takılmaması için. Şanzıman civatalarımız söküldü. Şimdi şanzımanımızı indiriyoruz.
Selamünaleyküm. Dün de kuzu kablolarını kuzularını değiştirdim.
Şanzımanımızı indirdik. Ercan ustamız şu an bilyeyi kontrol ediyor.
Sorun yine aynı yani abi.
Bilyede bir şey, bilye dağınık.
Distribütörden yapar. Konteynerde yapar. Ovans'tan yapar.
Sesi duyuyor.
Hepsinden yapar abi.
Evet. Ötüyor.
Evet, net bir şekilde geliyor ses.
Bilye artık kırıntı yapmaya başlamış.
Abi conta yanık olsa araba hararet yapar benim bildiğim. Su kaynatır. Su da eksiltmiyor, su da kaynatmıyor abi.
Baskının göbeğini
Baskımızın kontrolü yapılıyor.
Distribütörün kendisinden yapar. Hatta ustam biri de bana dedi, araba dedi conta yakmış.
bir çıkartalım.
Şimdi yanlış anlama, ben Yozgatlıyım abi.
Tamam. Baskımızı söküyoruz.
Kimseyi tanımıyorum. Ustam da yok. Ben sizi TikTok
Dur.
Motor ya.
Baskımızı inceliyoruz.
Balata.
Evet, evet, balata artık perçinlere kadar gelmiş.
Balata bitmiş.
Tut bakayım bir. Balata artık perçinlere kadar yanaşmış. Evet, balata bitik ya.
Tamam, baskı.
Tamam. Baskıda bir şey gözükmüyor şu an. Yok, baskıda bir şey yok. Tamam.
Bilyamız sökülüyor.
Oğlum iki tane niye telefon açıyorsunuz ya?
Onu bir saattir bulamadık o teflonu.
Ne?
Evet, bilyamızı söktük. Körüğümüz önemli. Kaybetmiyoruz. Var mı herhangi bir deformesi körüğün? Yok. Tekrardan kullanacağız. Toz körüğü. Aracımızın yağ karterini görüyorsunuz. Yamulmuş, darbe almış sanırım. Şimdi karterimizi sökeceğiz.
Müşterimiz
Müşterimiz de bunu belirtmişti zaten.
kendisi söyledi bunu düzeltir misiniz diye. Biz de söküp elimizden geldiği kadar yapacağız Allah'ın izniyle. Sıkıntı değil mi öyle usta?
Evet.
Aslında gidip komple.
Şimdi aracın yağını boşaltıyoruz. Karterimizi sökeceğiz.
Zaten bakım istiyor müşterimiz. Yağ bakımı.
Filtremize kötü. Filtreyi de sökelim kanka.
Yağ filtresini de söküyoruz.
Zorlamadım bile penseyi. Kovayı taksana kanka.
Bir önceki bakımda sanırım iyi sıkılmamış filtre.
Şöyle şu tarafa doğru.
Karter civatalarımız sökülüyor.
Tornavidayla sökeceğimiz için bir T'yle gevşetelim. T'yle gevşetmezsen tornavida bozuluyor o zaman. Erken bozuluyor.
Ben dedim yere bez atak diye.
Karter civatalarımızı söktük. Karterimiz şu an çıktı.
Biraz.
Yağ pompasında herhangi bir problem gözükmüyor.
Biraz.
Temizliğini yapıp tekrardan kontrol edeceğiz.
Kolay gelsin. Sağ ol Sayın abi. Kulüp ondan tur atacak.
Yağ pompasında herhangi bir problem yok. Zaten bir kırık çatlak olsa karterimiz içinde parçalar olurdu. Temizledik, kontrolümüzü de yaptık.
Gel abi bırakacağım ben.
Yapacağım.
Bir problem yok. Karterimizin de temizliğini yapıyoruz. Daha sonra düzelteceğiz yamuk olan kısmı. Bilal Usta, araç Tofaş olsaydı kesin kırılmıştı değil mi? Yağ pompası.
Evet. Çünkü yağ pompaları tam burada kaldığı için kırılırdı abi.
Karterimizin montajına geçmeden önce yüzeyimiz temizleniyor.
Karterimiz düzeltildi.
Sağ ol Mehmet abi.
Gayet güzel oldu.
He, buralarda bir yerdedir o. Gelir.
Kaporta işlemi tamam. Şimdi boya servisine gönderiyoruz. Boyası yapılacak.
Yok.
Karterimizin boyası yapıldı. Kuruduktan sonra montajını yapacağız.
Herhangi bir kaçak olmaması için karteri güzelce sıvı conta ile etrafını dönüyoruz.
Bilal Usta tontiş parmaklarıyla sıvı contayı yayıyor.
Bu yamuk muydu? Hayır sen otursun, bunu sökeceğiz, bir rektefiye gidecek, bu kalacak.
Yeni yağ filtremiz takıldı. Karterimizin montajı sağlanıyor.
Şu onu takan da tuttur.
Yamuk nerede?
10 lokma tornavida versene Uğur abi.
Onluk o bir kere adam 2 saatten beri onluk cıvata istiyor.
Çağırdılar mı?
Maşallah maşallah. İki koldan karter civatalarımız sıkılıyor.
Vallahi yılan gibi oldu bak. Kartel yamuktu bak nasıl yaptık? Sıfır.
Evet.
Ha yani sıfırını almadık yani sıfır gibi yaptık.
Karterimizde mantar conta olmadığı için sonuna kadar sıkabiliriz. Bekletmeye gerek yok.
Çünkü bu sadece silikonla tuttuğu için yani ilacıyla öyle her silikonda sıkamazsın bunu kafana göre. Kaliteli sıvı conta kullanacağım buna. Öyle kaliteli kullanırsan olmaz o. Yine kaçır. Ne kadar yaparsan yap.
Yeni baskımızı yerine oturttuk. Merkezlememiz yapıldı. Şimdi civatalarımız sıkılacak. Yeni bilyamız takılıyor.
Şimdi.
Baskımızın civataları sıkıldı. 6 tane 13 civatamız var. Bunları sıktık. Sıkarken de volanımız dönmesin diye buradan bir saplama yardımıyla volanımızı sıkıştırıp o şekilde sıktık. Turbomuzun kontrolü yapılıyor.
Hiç boşluk yok iç milinde. Çok güzel. Dönüşü dönüyor. Çok güzel.
Sıra geldi şanzımanımızın montajına.
Ha? Ercan Usta.
Gelin mi?
Bismillah diyerek şanzımanımızı kucakladık.
Dur bir dakika. Şuradan motoru it.
Şanzımanı yerine oturttuk. Şimdi sıra civatalarını takacağız.
Şu an giriyor galiba.
Evet, şu an oturdu tamamen.
Marş motoru civatalarımız da takıldı. Tabanca ile boşluğunu aldık. Şimdi anahtarla sıkacağız. Şanzıman sıra civatalarımız takıldı. Şimdi şanzıman kulaklarının montajını yapacağız. Bir altta bir tane de üstte şanzıman kulağımız var. Buradaki şanzıman kulağının alt bağlantısını da söktük. Şanzımanımızı daha rahat indirebilmek için. Şimdi bunların montajını gerçekleştireceğiz. Şanzıman bağlantımız yapılıyor. Şanzıman alt takozumuz kulağında sökmüştük. Civatalarını şimdi taktık. Sıkacağız. Ayrıca üst tarafta bir bağlantımız daha vardı. Onu da yaptık.
Üç lokmayı bulmuş muydun abi?
Burası şu an tamam. Sağ aks körüğümüz değişiyor. Yeni körüğümüz burada. Şimdi montajını yapacağız. Sekmanımız da takıldı. Aks kelepçelerimiz takılıyor.
Neyi seviyor Bilal?
Geçen gün gördüm ben.
Ha, akşamdan. Beraber gidiyor ya. Bir şey çektiriyor demek ki Bilal.
Ha? Baktım burada ULUDAĞ AUTOMOTİVE'de skandal. Değil mi?
Sağ aks körüğümüz değişirken sol aksımız takıldı. Rot başı takıldı. Civatamız sıkıldı. Rotilimizi yerine oturttuk. Şimdi civatamızı sıkacağız. Sağ aks körüğümüz değişti. Şimdi montajı yapılıyor.
Buraları.
Aşağısı bitti. Daha da erken de.
Sağ sol akslarımızın montajı tamamlandı. Şimdi aracımızın şanzıman yağını tamamlayacağız. Şanzıman yağımız tamamlanıyor.
Biz fışkırtıyor oraya.
Aracımızın vites kolları takıldı. Yan yana iki tane. Diğer yandan debriyaj merkezimiz takıldı. Havasını aldık. Aracımızın genleşme tankı, yedek su deposu bu şekilde gayet kirli. İçindeki su ne kadar olduğu bile gözükmüyor. Seviyesini göremiyoruz. Pastan. Bunu değiştireceğiz yenisiyle. Debriyaj merkezimizin montajını gerçekleştirdik. Aracımızın havasını alırken, debriyaj havasını alırken burada bir su kaçağı tespit ettik. Bu metal borumuzdan kaynaklı bir kaçak. Bilal Usta şimdi bu boruyu söküp dışarı alacak. Bakalım kaçak nereden? Az sonra. Demir su borumuzu inceliyoruz. Bakalım kaçak nereden?
Buradan kopup puntalarından kopmuş, bak esniyor.
Ha, esnediği için aralardan kaçırıyor.
Aha. Hatta şöyle
Evet, koptu. Evet, aynen.
bak zaten iz yapmış bak. Buradan böyle iz yapmış. Tam da kamera görüyor. Ben göremiyorum ki. Tut bakayım.
Önemli olan izleyicilerimizin görmesi değil miydi?
Evet. Evet. Bilal, bunu kaynatırsan bu iş yapar oğlum.
Değişecek mi kaynak tamir mi yapacağız?
Bir, iki kaynak olur bu.
Tamam. Borumuzun kaynağı yapıldı. Bilal Ustamız kendi yöntemleriyle kaçak testini yaptı. Bir problem yok. Bilal Ustamızın kendine has kaçak testi yöntemlerini Tempra videomuzda izleyebilirsiniz. Kalorifer peteği kaçak testi yaptığı bir bölüm var, sahne var. Oradan bu yöntemi izleyip siz de bilgilenebilirsiniz. Dağıtıcı su borumuzun montajı tamamlandı. Şu an tesisatımızı toparlıyoruz. Akümüzü yerine taktık. Hava filtre tasımızı söktük. Zaten dışarıdaydı. Montajını yapmadan önce filtremizi değiştireceğiz. Filtremizi görüyorsunuz. Bu şekilde. Bakımı bayağı bir olmuş geçeli sanırım yapılmamış. Hava filtre tasının içinden çıkanlar böyle bir poşet.
Yeni hava filtremiz takıldı. Hava filtremiz değişti. Aracın yakıt filtresi söküldü. Yenisiyle değişecek. Aracımızın motor yağı tamamlanıyor. Yedek su deposu yani aracın genleşme tankı bu şekilde görüyorsunuz. Sıvı seviyesi neredeyse gözükmeyecek. O kadar kirlenmiş. Şimdi bunu yenisiyle değiştireceğiz. Araçta antifriz kullanılmamış sanırım. Bakın. İçi komple pas. Yeni yedek su depomuz yani genleşme tankımızın montajı tamamlandı. Burada arka tarafta bir tane tırnağı var. Onu yerine geçirdik ve burada bir tane civatası var. Onu da sıktık. Hortum girişlerimizi taktık. Şimdi aracımıza ilk etapta su koyacağız. Çünkü motor içerisi pas. Doldur boşalt yapacağız. Daha sonra aracımızın antifrizini koyup havasını alacağız. Aracımızın suyunu tamamladık. Şimdi aracımızı çalıştırdık. Bir devir daim yaptıktan sonra tekrardan suyumuzu boşaltıp antifrizimizi koyacağız. Radyatör alt hortumumuz sökülüyor. Çamur yağıyor. Radyatör alt hortumumuz tekrardan takıldı. Aracın suyunu birkaç kez devir daim yaptırdık. Doldur boşalt yaptık. Antifriz kullanılmamış. O yüzden bayağı kirliydi. Aracın suyunu bu şekilde görünce direkt aklıma Sivas Kızılırmak geldi. Sivas'a gitmeyeli de uzun zaman oldu bir Sivaslı olarak.
Gitmiş kadar oldum ama. Gitmiş kadar oldum.
Sivas'a gitmiş kadar olduk. Kızılırmak resmen bu Connect'e taşınmış. Aracımızın antifrizi koyuluyor. Aracımızı çalıştırdık. Bu şekilde biraz çalıştıracağız. Daha sonra kontrollerimizi yapacağız.
Bilal Usta ellerine sağlık. Pırıl pırıl oldu vallahi.
Sağ olasın.
Evet, Ercan Ustamız aracın alt takımını inceliyor.
Yapılacak mı? Alt takımda.
Evet. Genel kontrol için.
Zero bozuk. Boşluk var. Zero'da.
Enişte, Bu kaynak mı olacak?
Aha.
Buradan mı?
Tamam oğlum.
Buradan bu kaynak mı?
Orada. Kaynak olacak lan, adamla getirdi ya. Ana.
Sadece çok az bir boşluk var Zerot'ta. Egzozlar güzel. Bağlantılar falan sağlam. Amortisörler biraz ufaktan tozlanmaya başlamış, yağ salma ama patlak değil. Teker vidaları sağlam. Arka zerotlar sağlam.
Şu tekerimize de bakabilir miyiz? Buna bakmadık.
Bu da sağlam. Kırıntı hiç yok.
Bu da sağlam.
Beşinci tekerimiz sağlam.
Arabayı şu an zaten yıkatacağım. Ha? Katılsın da yarın ne var? Yarın pazar günü. Olmaz.
Makas burçları sağlam. Sağ ol.
Sağ ol. Güzel.
Tamam Bilal. Bunda bir şey yok öyle önemli. Müşteriye söylüyorum, sadece Zerot'ta çok az bir boşluk var. Şu an için önemli yok.
Acil değişmesi gerekir mi?
Yok yok.
Tamam. Aracımızın alt takım kontrollerini de yaptık. Herhangi bir problem yok. Motor içinde görüyorsunuz. Maşallah tertemiz oldu. Şimdi aracımızı çalıştıracağız. Daha sonra bir teste çıkacağız. Kontrollerini sağlayıp müşterimize teslim edeceğiz. Aracımızın bakım kartı da yazıldı. Bu şekilde aracın ruhsatına koyacağız. Müşterimiz buradan kontrollerini yapacak. Aracımız şimdi bir teste çıkıyor.
Evet, aracımız test sürüşünden geldi. Evet Uğur Bey, var mı herhangi bir problem?
Aracımızın, müşterimizin belirttiği sıkıntıları çözdük. Vites geçişleri gayet güzel, çekişi de güzel.
Kavramada herhangi bir problem yok.
Hiçbir problem yok şu anda.
Tamam, hararet falan sorunu yok. Her şey yolunda.
Yok şu anda. Fan da açtırdık zaten. Gayet güzel çalışıyor.
Tamam.
İlerleyen zamanlarda başka bir sıkıntısı doğarsa istediği zaman buyurup gelebilir.
Uğur Bey'e teşekkür ediyoruz. Müşterimize de hayırlı uğurlu olsun diliyoruz.
Araç sahipleri geldi İnegöl'den. Hoş geldiniz. Aracı teslim ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ercan Usta son olarak konuşmayı yapıyor. Neler yapması gerektiklerini söylüyor.
Yani hararetine, suyuna iyi bakın. Antifriz koyuldu. Bir yerde çürük çalık varsa açar. Biz gördüğümüz yerleri tamir ettik. Kaynak olacak yerler vardı buralar. Onları kaynak ettik. Zaten videoda aracın neler yapılmış hepsini göreceksin. Nasıl bir işçilik yapılmış onu da göreceksin.
Su çok kötüydü.
Yani sen yoktun ama sen varmış gibi izleyeceksin orada.
Evet, şimdi biz test sürüşünü yaptık. Herhangi bir problem yok. Siz de kontrolünü sağlarsınız. Var mıdır izleyenlerimize söylemek istediğiniz bir şey?
Buraya tavsiye ederiz abi.
Nereliydiniz siz?
Suriyeliyim.
Halep mi?
Şam.
Şam.
Ve orijinal parça kullanıldı. Debriyaj, bilye falan. Biz videoda marka şey yapmıyoruz. Göstermiyoruz.
Araç sahiplerine hayırlı olsun.
Reklam olmasın.
Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.